Evet arkadaşlar, hemen çalışmamıza başlıyoruz. Klavyeden A tuşuna tıklayarak sahnedeki bütün objeleri seçtim. X'e basıp delete diyerek bunları siliyorum. Şimdi fotoğrafımı Blender'a yüklemem gerekiyor. Bunun için de klavyeden bir tuşuna basarak front ortografik görüntüde sahneye karşıdan bakmam gerekiyor. Sonrasında Shift A menüsünden imaj bölümüne geliyoruz. Buradan referans diyerek fotoğrafımı seçiyorum ve buradan butona tıklayarak fotoğrafımı arka plana yüklüyorum. Şimdi arkadaşlar bu biraz ters geliyor bana. Bunu aslında yüz seksen derecede döndürebilirim veya şu şekilde de yapabilirim. Klavyeden W'ye bastıktan sonra X ekseninde bunu mirrorlayabilirim de. Ben genelde yani baş tarafın sağ tarafa bakmasını tercih ediyorum arkadaşlar. Yıllardır ben genelde bu tarz bir çalışma sistemiyle çalıştığım için ben de huy edinmişim biraz galiba. Ben böyle çalışıyorum. Siz isterseniz diğer türlü de atın kafa tarafı, yani ön tarafı bu taraftayken, yani sol taraftayken de yapabilirsiniz. Tercih meselesi diyorum. Şimdi hemen başlayalım. Aslında şöyle yapalım arkadaşlar. Yine bu objemiz seçilirken, yani plane'imiz, bunu G, Y yaparak şöyle Y ekseninde biraz bunu taşıyabiliriz. Çünkü burada modelleme yaparken elimizin altında plane sürekli gelip gitmesin, yani ortalığı karıştırmasın diye böyle bir şey yapıyorum. Yani kalabalık olmasını istemediğim için bunu çekiyorum diyelim kısacası. Şimdi arkadaşlar Shift A bölümünden bir tane plane ekliyorum. R X yaparak doksan derece bunu döndürdüm. G tuşuna tıklayarak bunu şöyle ortalama bir yere taşıyorum. Z ile de wireframe dediğimiz tel görünüm moduna geçiyorum. İster Tab tuşu ile ister bu kısımdan da Edit moda geçebilirsiniz. Şimdi buraya tıklıyorum. Shift ve sağ klik ile çoklu seçim yaparak buraya tıklıyorum. G, Z yaparak bunu ortalama şöyle atımın hizalarına bir yere getirip bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi buralarda da yapıyorum. G, Z yaparak şöyle ortalama bir yere getirip bıraktım. Şimdi bunu da G, Z yaparak şöyle taşıyabilirim. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt buraları seçiyorum. G, X yaparak bunları en sona kadar taşıyorum. Tamamdır. Şimdi Kontrol R ile bir tane loop cut atıyorum. Sonrasında sol kliğe bir kere tıklıyorum. Sonrasında yine sol kliğe şöyle bir yere gelip bırakıyorum. Burayı seçiyorum. G, Z yapıp bunu şöyle ortalama bir yere taşıyorum. Yine bir tane loop cut atıyorum. Bunu da şöyle getirip bıraktım. Bunu da şöyle G, Z yapıp taşıyorum. Bunu da şöyle taşıyabilirim. Yine bir loop cut atıyorum. Bunu da şöyle getirdim. Bunu da şöyle getirip bırakabilirim arkadaşlar genel olarak. Aslında bunu şöyle bile taşıyabilirim. Çünkü bacak kısmını yaparken böyle daha kolay olur diye düşünüyorum. Bunu da şöyle getiriyorum. Şu orta kısma zaten ilerleyen zamanlarda bir loop cut atacağımız için aslında bunu da baştan yapmak yerine sonradan da yapabiliriz. Yani şuradaki keskinliği alacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi şunu ve şunu seçiyorum arkadaşlar. Klavyeden E'ye basarak bir extrude işlem uyguluyorum. Şöyle getirdim bıraktım. Bunu şöyle, bunu da şöyle taşıyabilirim. Aslında bunu şöyle yapsak nasıl olur arkadaşlar? Şöyle taşıyorum. Bunu da şöyle taşıyabilirim. Bir tane daha atıyorum. Yani burada bacak kısmını yapacağımız için böyle bir şey yapıyorum ben. Sonrasında yine burayı ve burayı seçiyorum. Klavyeden E'ye basarak bir extrude Extrude işlemi yapıyorum. Bunu da şöyle koyuyorum. Hatta şunları düzeltebiliriz bile. Scale X sıfır diyerek burayı düz bir hale bile getirebiliriz. Bir extrude daha atıyorum. Bunu da şöyle koyuyorum. Yine bir extrude atarak şöyle getirdim, bıraktım. Bunu da şöyle koyabilirim. Bir extrude daha atıyorum. Şöyle en sona getirip bırakalım. Yine dediğim gibi şuradaki ince detay kısımlarını halledeceğiz ilerleyen kısımlarda. Bir tane de şöyle atıyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde düzenliyorum. Şöyle bakalım. Hatta şunu da şöyle çekebiliriz. Evet, genel itibariyle güzel diyebiliriz. Hatta şunu da şöyle ayarlayalım. Bunu da şöyle çekiyorum. Arkadaşlar zaten konumuz low poly olduğu için birebir benzemesine zaten gerek yok. Onu da baştan söyleyelim. Yani direkt ben aynısını yapacağım diyorsanız zaten bu çok da low poly'ye girmez. Onu da baştan söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri yaptıktan sonra şöyle bakalım modelimize, gayet güzel. A tuşu ile hepsini seçiyoruz. Klavyeden E'ye basarak bir extrude işlemi uyguluyorum. Şöyle getirdim ve bıraktım. Şimdi objemizin merkezini extrude yaptığımız yere taşımamız gerekiyor. Şöyle yapacağız. Hemen kürsörü Shift S menüsünden ikinci seçeneği seçerek taşıyoruz. Ardından X'e basarak face diyerek burayı sildik. Çünkü buraya bir mirror modifier uygulayacağız ilerleyen kısımlarda. Şimdi Tab ile obje moda dönüyorum. Klavyeden W'ye bastığım zaman açılan menüden şuradan Set Origin'den üç D kürsör olarak seçebilirsiniz. Veya W'de sizde bu menü açılmıyorsa üst kısımdan obje menüsünden de Set Origin'den üç D kürsör olarak bunu belirleyebilirsiniz. Şimdi biz objemizi hatırlarsanız obje modda döndürdük. Daha doğrusu hani bir plane halindeyken bunu obje modda döndürdük. Bu döndürme işlemini biz Blender'a tanımlamamız gerekiyor. Çünkü birazdan mirror modifier'ı ekleyeceğiz. Ctrl A'dan biz objeye rotation yaptığımız için rotation seçeneğini seçerek sıfırlıyoruz ve Blender artık default ayarlarındaki rotation değeri bu şekilde olarak tanımlıyoruz. Tamamdır. Şimdi modifier'lar paneline geliyoruz. Buradan da ne ekliyoruz? Mirror modifier'ı. Biz ne yapacağız? X ekseninde değil de Y ekseninde istediğimiz için axis kısmından X'i kaldırıp Y diyoruz. Gayet güzel. Şimdi Tab ile tekrar edit moda giriyorum. Şimdi objeme biraz daha aslında kalınlık verebilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle seçiyorum. G, Y yapıp şöyle hafif biraz kalınlık veriyorum. Yine ilerleyen kısımlarda isterseniz bunu halledebilirsiniz. Buradan da clipping özelliğini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bu aktif değilken orta kısımlarda özellikle ayrılmalar olabiliyor. Bu işaretli olduğu zaman gördüğünüz gibi orta kısımlarda ayrılma söz konusu olmuyor. Şimdi Ctrl R ile tam bunun orta kısmından bir tane loop cut atıyorum. Burayı seçiyorum. Hemen görünüm moduna geçiyorum. Extrude yapıyorum. Ardından Z'ye tıkladım. Bir kere daha Z'ye tıklıyorum. Sonrasında Scale Z sıfır diyerek burayı Z ekseninde düz bir hale getirdim. Tekrar Z tuşuyla da wireframe moda geçiyorum. Scale X yaparak bunu şöyle biraz küçültüyorum. Tamamdır. Burayı seçiyorum. Bunu da biraz şöyle X ekseninde çekebilirim. Ctrl R ile bir loop cut atıyorum. Bunu da Şöyle çekiyorum. Sonrasında burayı seçiyorum. Bir extrude daha atadım. Şöyle getirdim. Bunu da şöyle taşıyorum. Bir extrude daha atıyorum. Bunu da şöyle getirdim. Bir extrude daha atıyorum ve son extrude'umu da şöyle atıyorum arkadaşlar. Bunu da hatta şöyle yapalım. Biraz şöyle taşıyalım. Bir kontrol R ile loop cut daha atıyorum. Bunu da şöyle bir şey olarak yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, genel itibariyle arka ayak kısmında bu şekilde ayarlamış olduk. Dediğim gibi orta kısmı belki biraz daha açabiliriz. Hatta açalım istiyorsanız. Şöyle üstten görünüm modundayken komple seçiyorum. Orta kısmı seçmiyorum arkadaşlar. Sadece bu yüzeyleri seçiyorum. Şöyle biraz açabiliriz. Evet, böyle biraz daha güzel gibi geldi bana arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuradaki ayak kısmını seçiyorum. Yine klavyeden E'ye basıyorum. Z'ye basıyorum. Tekrar Z'ye basıyorum. Sonrasında Scale Z sıfır diyerek bunu da düz bir hale getirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Direkt en aşağıya kadar çekelim. Sonrasında gerekli düzenlemeler yapa yapa gideriz. Kontrol R ile bir loop cut atıyorum. Bir ile Vertex Selection moduna geçiyorum. B ile seçtim. Bunu da şöyle çekiyorum. Yine burayı da seçip şöyle çekiyorum. Hatta bir tane bile şöyle atabilirim. Gayet güzel. Şimdi yine bir Kontrol R ile loop cut atıyorum. Bunu da şöyle çektim. Bunu da şöyle çekiyorum. Bunu da şöyle çektik. Bunu da şöyle çektik. Gayet güzel. Son olarak da bu kısmını atabiliriz. Yani bu düzlemdeki son yeri burası. Bunu da şöyle çekelim. Şimdi şurada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. En alttaki ayak kısımlarının vertexlerini seçiyorum. Aynı hizaya getirmemiz gerekiyor. Scale Z sıfır diyerek bunları aynı hizaya getirdim. Şunu biraz aşağı çekiyorum. Tamamdır. Şimdi bunu da çekiyorum. Şöyle de. Sonrasında bunu G X yaparak şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şimdi bu fotoğrafta direkt karşıdan bir görünüş açısında çekilmediği için ayaklar biraz böyle eksenleri farklı gelebilir. Yani bu biraz aşağıda, bu biraz yukarıda gibi olabilir ama biz bunların hepsini aynı hizada yapacağız arkadaşlar. Bunu da şöyle ayarlıyorum. Hatta bunu da şöyle yapalım. Bunu da şöyle ayarlıyorum. Kontrol R ile bir loop cut daha atıyorum. Bunu da şöyle çekebilirim. Evet, genel itibariyle ayak kısmını da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi ayaklarımıza biraz kalınlık verelim istiyorsanız. Buna ve buna ortalarından birer loop cut atıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Burayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Kontrole basarak böyle boydan boya seçiyorum. Shift'e bastım. Burayı seçtim. Kontrol dedim ve kontrol ve sağ klik ile aynı şekilde burayı yaptım. Scale Y yaparak bunu şöyle biraz genişletiyorum arkadaşlar. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, ayak kısmını bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi yüz kısmına geçelim arkadaşlar. Şuralar komple seçiyorum. Şöyle boyun kısmını da seçelim. G, Y yapıyorum. Biraz şöyle daralttım. Fazla daralttık galiba. Aynen şöyle biraz daraltalım. Sonra burayı seçim dışı bırakıp biraz da şuradan daraltıyorum. Hatta şöyle yapalım. Şurayı da seçim dışı bırakıyorum. Biraz da şöyle daraltıyorum. Evet, gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burayı seçip biraz da şöyle daraltabilirim. Sonrasında burayı da şöyle biraz daraltacağım ama şöyle yapalım. Edge Selection modunda direkt şöyle yapalım. Burayı seçelim. Burayı ve burayı seçiyorum. Şöyle biraz yakınlaşalım. Burayı da şöyle çekiyorum. Yani ortalama bir at yüzüne benzetmeye çalışıyoruz arkadaşlar buraları. Şimdi burayı seçtim. Yine kontrole basarak burayı komple seçiyorum.
Burayı da şöyle biraz daraltabilirim diye düşünüyorum. Hatta şöyle üstten görünüm moduna bakarken yaparsam bence daha rahat olur diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum. Şöyle yapalım. Yine Edge Selection modunda burayı yapabilirim. Şurayı fazla seçtik. Tamamdır. Burayı da şöyle hallediyoruz. Gayet güzel. Yine Vertex veya Edge Selection modunda burayı da şöyle seçiyorum. Burayı da şöyle çektiğim zaman, baktığım zaman hemen hemen simetrik bir şekilde gittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Bakın şurası biraz keskin kaldığını söyleyebiliriz. Bunu da şöyle hafif çektiğimiz zaman bakın o keskinliği burada öldürmüş olduk. Tamamdır. Şimdi Kontrol R ile ortadan da bir loop cut atıyoruz. Şimdi burayı seçtik. Şurayı da seçiyoruz. G Z yapıp bunu şöyle biraz aşağı kadar çekeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel. Sonrasında biraz da Y ekseninde çekeceğiz ama şöyle yapalım. Şuraları seçim dışına çıkaralım. Biraz şöyle çekiyorum. Sonrasında biraz da şöyle çekiyorum. Gayet güzel. Burayı seçiyorum. Yanlış galiba burayı da taşıdık. Kontrol Z yapıyorum. Tamam, düzeldi. Şimdi burayı seçiyorum. Tabii şurada bir hatamız mı oldu acaba? Bakalım. Yok, hata değil de çok keskine kalmış gibi ama neyse, oraları düzenleyeceğiz zaten. Şimdi şöyle yapalım. Burayı seçiyorum. Hatta buradan değil de direkt nereden yapsak acaba? Bir bakalım kontrollü bir şekilde. Tıklıyorum. Buraya tıkladım. G Z yapıp burayı biraz şöyle yukarı doğru taşıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Burayı da biraz şöyle yukarı taşıyacağım. Şurayı da biraz taşıyalım. G X yapıyorum. Gayet güzel. Şimdi burayı da biraz öldürelim. Daha doğrusu yani köreltelim mi desek acaba? <laughs> Ne desek bilemedim. Bu anda şöyle biraz keskinliğini aldığımız zaman gayet güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi orta kısmı istiyorsanız biraz daha kaldırabilirsiniz. Mesela şöyle çekebiliriz. Evet, gayet güzel. Şurayı seçiyorum arkadaşlar. Komple alt ve sağ klik ile S tuşu ile biraz burada şöyle hafif bir scale işlemi yapıyorum. Baktığımız zaman böyle bir görüntü oluşmuş oldu. Şöyle yapalım. Şurayı seçiyorum. Pardon, şurayı da seçiliymiş yanlışlıkla. Tamamdır. Burayı da böyle taşıyorum. Burayı da şöyle yapacağım. Seçemedim. Tamamdır. Şimdi burada şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Şöyle bir seçelim bakalım olacak mı? Şöyle vertex kısmından smooth vertex dersek evet biraz daha buranın smooth bir görüntüde olduğunu görebiliyorsunuz. Tamamdır. Burayı da bu şekilde halletmiş olduk. Şimdi bu kısımlarına biraz ne derler keskinliğini alalım. Şurayı da seçiyorum. G Z yapıyorum. Biraz taşıdım. Biraz da Y ekseninde hafif içeri doğru taşıyabilirim. Aynı işlemi burada da yapıyorum arkadaşlar. Burayı seçtikten sonra kontrol tuşuna basarak burayı seçiyorum. G Z yapıyorum. Sonrasında biraz da içeri doğru taşıyorum. Gayet güzel. Şimdi burayı seçtim. Burayı seçiyorum. G, Y yaparak biraz da atımızın karın dediğimiz kısmını biraz şöyle şişirdiğimiz zaman biraz daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Biraz da şurayı şöyle çekiyorum. Bunu da biraz X ekseninde çekiyorum. Biraz da şöyle Y ekseninde daraltıyorum. Bunu da biraz şöyle çekiyorum. Evet, genel itibariyle güzel olduğunu söyleyebilirim. Şurayı mesela bir tık daha şöyle çekersek bence daha da güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuyruk kısmına geçebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi kontrol R ile buna bir loop cut atabiliriz şöyle orta kısma doğru. Burada bir kuyruğumuz olacak. Aslında böyle yapmak yerine şöyle mi yapsak? Direkt şöyle atalım. Şuradan hemen hızlı bir şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir extrude atıyorum. Şöyle ufak bir scale işlemi yaptım. Hatta şöyle de yapabiliriz diye düşünüyorum. Tamamdır. Bir extrude işlemi atıyorum şöyle. Burada genişçe şöyle bir kuyruk yapabiliriz. Bir extrude daha atıyorum. Şöyle alta doğru getirip bırakabilirim arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu şöyle biraz inceltiyorum. Bir loop cut atalım. Bunu şöyle biraz genişletiyorum. Bunu da biraz şurada ufak bir scale işlemi yapıyorum. Bunu da şöyle biraz küçültüyorum. Evet, kuyruk kısmını da bu şekilde halletmiş olduk arkadaşlar. Şunu biraz daha mı inceltsek diye düşünüyorum. Şöyle biraz daha düzgün olur diye düşünüyorum. Evet, böyle biraz daha güzel gibi arkadaşlar. Tamam, mükemmel. Şimdi son olarak neye geldik? Kulak kısımları var. Bunları da hemen ekleyelim istiyorsanız. Hemen nereden ekleyebiliriz arkadaşlar? Şuradan bir kulak yapabiliriz herhalde. Bakalım şimdi tam olarak nereye denk geliyor onu da bir görelim. Aynen. Burası iyi. Şurası. Burada bir klavyeden I'ya basarak insert oluşturalım. Bir extrude Z yapıyorum. Şöyle yapalım hatta direkt. Şöyle getirelim. Biraz rotation yapıyorum. Biraz da Y ekseninde şöyle daraltıyorum. Şuralarda biraz şöyle çekiyorum. Evet, gayet güzel. Bununla biraz X ekseninde şöyle daraltabiliriz. Evet arkadaşlar, genel itibariyle bunu da bu şekilde yaptık. Gayet de güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, bunu da ufaktan burada sonlandıralım istiyorsanız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki low poly serisi ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Biraz böyle işin akışına doğru gidiyorum. Yani sizin, daha doğrusu sizin söylediğiniz yorumlar üstünden de tabii ki gidiyorum. Yazdığınız yorumlar neticesinde bu ay dediğimiz gibi full low poly olarak gidiyoruz. Haftada dört video şeklinde. Elimizden geldiği kadarıyla eğer çok aşırı bir yoğunluğum olmazsa haftada dört video şeklinde bu ay böyle gidecek arkadaşlar. Umarım siz de low poly serilerimizi beğenirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer aklınızda low poly seri önerisi varsa yorum kısmından belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki low poly'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.